Hepinize merhaba. Sımsıcak tariflere mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir lezzetle geldim. Patatesli çörek tarifi. İsterseniz beklemeden hemen başlayalım. Önce karıştırma kasemizin içine burada bir tatlı kaşığı dolusu kuru mayam var. Onu koyuyorum. iki yemek kaşığı kadar şekerim var. Onu ilave ediyorum. Normal klasik su bardağımla birlikte iki bardak ılık sütüm var. Kaynamış değil. iki su bardağı sütümü ilave ediyorum. iki tane yumurtam var. Benim yumurtalarım büyük boy, large. Bunun bir tanesini içine kırıyorum sarısıyla birlikte. Birinin de akını içine koyuyorum kasemin. Sarısını ayırıyorum yüzüne sürmek için. Burada yarım tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Yine bir su bardağının yarısı kadar sıvı yağ, ayçiçek yağı. Onu ilave ediyorum. Hepsini bir karıştırıyoruz. Mayamız iyice eridi. Şimdi bunun içine ben un ilave edeceğim. Ne kadar ilave ettiğimi size videomun içinde ve videomun altında da malzemeler kısmında söyleyeceğim ve yazacağım. Şöyle unumu koyuyorum. İçine bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Beraber karıştırıyorum. Kabartma tozu ilave etmemin sebebi az bir maya ilave ettim. E, ekmek hamuru gibi olmasın. Güzel çörek hamuru, poğaça hamuru, yumuşacık, kıyır kıyır olsun. Ondan ilave ediyorum ve çok lezzetli oluyor. Bu tabağın içinde oda ısısında erimiş elli gram tereyağım var. Onu da ilave ediyorum içine. Çok güzel, mis gibi bir tat veriyor. Ve spatulamı çıkartıyorum. Şimdi elimle yoğuracağım artık.
Hamurumuz güzelce yoğruldu. Şimdi bunu bırakacağız. Çok güzel bir hamur oldu. Dinlensin. Kapatalım ağzını. Mayalanıncaya kadar dinlensin. Hamurumuz kabarırken e, patateslerimi soydum. Burada altı tane büyük boy patatesim var, haşlanmış. Burada da iki tane, biri büyük, biri orta boy soğanım var. Önce soğanlarımı yemeklik doğruyorum. Soğanlarımızı doğradık. Farkındaysanız bol tuttum. Soğanlı çok güzel oluyor. Haşlanan patateslerimi rendemin kalın tarafıyla rendeliyorum. Burada bakın, dikkat ederseniz patates fazla. Ben her zaman poğaçalarımda, böreklerimde patatesli yapacağım zaman fazla tutarım, eksik tutmam. Fazla olduğu zaman kalınlığın üstüne küçük bir tavada birkaç tane yumurta eklediğiniz zaman o kadar güzel bir kahvaltılık oluyor ki. Onun için fazla haşlamaktan hiç korkmayın, eksik olmasın. Tavamızı ocağımıza koyduk. Şöyle yarım su bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Doğramış olduğum soğanlarımı içine koyuyorum. Soğanlarımızı biraz pembeleşinceye kadar soteleyelim. Şimdi bunun içine bir tatlı kaşığına yakın tuz koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kimyon koyuyorum. Bir tatlı kaşığı toz acı biber. Bir tatlı kaşığı toz tatlı biber. Ve biraz da şöyle yarım tatlı kaşığı kadar da karabiber ilave ediyorum.
Patateslerimizi içine ilave ediyorum. Patateslerimizi de şöyle bir iki dakika kadar soteleyelim. Lezzet kazansın. Yağıyla, baharatıyla birlikte. Ondan sonra kapatacağım. Patateslerimiz çok güzel sotelendi. Şimdi kıydığımız maydanozlarımızı, dereotlarımızı içine ilave ediyorum ve altını kapatıyorum. Soğumasını bekleyeceğiz. Hamurumuzu açıyoruz. Çok güzel kabarmış. Bakın, gerçekten harika bir hamur olmuş. Ne kadar fazla tutarsanız o kadar güzel olur hamurunuz. Şöyle havasını biraz alıyorum. Şimdi bezeleri ayırıyorum. Hepsini bir bezeleyelim. Bezelerimizi yaptık. Şöyle koyuyorum ve başlıyorum bezelerimizi doldurmaya. İsterseniz elinizle de açabilirsiniz. Ama merdane ile bir başka düzgün oluyor. Şöylece bir tepsimizin üstüne şöyle yaptıklarımızı önce bir diziyoruz.
Bolca koyuyorum içine. Bir tane yumurta sarımız vardı. İçine iki yemek kaşığı dolusu sıvı yağ koydum. Bunları çöreklerimizin üstüne süreceğim. Yalnız sürmeden önce şimdi çöreklerimizi şöyle bastırıyoruz. İyice kabarmışlar. İki tepsi olduğu için şöyle bastırıyoruz. Evet, iyice bastırdık çöreklerimizi. Şimdi yumurta sarılı yağımızdan üzerlerine sürüyorum. Çöreklerimizi şimdi yüz seksen beş derecede alt üst ayar fırında kontrollü olarak pişireceğiz. Çöreklerimiz pişti. Şimdi fırından çıkartıyorum. Servis yapacağız. Şimdi çöreklerimizi dipleri nemli kalmasın diye ben şöyle telin üzerine alıyorum. Evet, çöreklerimizi fırından çıkarttık. O kadar güzel oldular ki mis gibi bir koku kapladı mutfağı. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Bana abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Bakın şimdi koparıyorum da içini. Görüyor musunuz? Mis gibi. Harika oldu çöreklerimiz. İçi yumuşacık, dışı da yumuşacık. Çok güzel oldular. Ben videomu burada kapatırken hepinize tekrar başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.